Değerli izleyenler, Anadolu Aynası programı olarak bugün Bursa ilinin Karacabey ilçesinin Doğula mahallesindeyiz ve yanımızda çok değerli, çok sanatsever bir amcamız var. Türker amcamız. Evet, Türker amcamızın evindeyiz. Kendisi belli bir yaşa gelmiş ama kendini de hiç bırakmamış, sanatını da hiç bırakmamış. Gerçekten burada müzik aletleriyle birlikte bu ortamda yaşıyor Doğula köyünde. Buradaki halk da kendisini çok seviyor duyduğum kadarıyla. Biraz da bize kendinizi anlatır mısınız? Bu sanat aşkından biraz bize bahseder misiniz? Sanat hayatınızdan bahsedeceğiz ama önce sizi bir daha yakından tanıyabilir miyiz acaba?
Şimdi ben 1941 senesinde Doğula Köyü olaraktan Bandırma Devlet Hastanesi'nde doktor kontrolünde dünyaya gelmişim. Annem beni dünyaya getirmiş. Dünyaya getirdikten sonra Doğula Köyü'nde ikamet etmeye başlamıştık annemlerle beraber. İlkokula kaydetmişler. İlkokulumuzu Doğula Köyü mahallesinde bitirdik. Onu bitirdikten sonra bize bir sanat aşkı başladı. Babam zaten Doğula Köyü'nde Ömer Ağalar sülalesinden Abdullah Usta derler babama. Sülalemiz ustadır. Dedem göçmen gelmiş buraya. Ana dedem göçmen gelmiş. O da usta, Bekir Usta diye geçiyor. Babam Abdullah Usta. Ben de onların oğlu Türker Usta'yım. Ve babamların yanında onlarla beraber ustalık yaparken ben de sanata merak ettim. Ben sanata merak edince benim ablam vardı, Bandırma'da ikamet ediyordu. Dediler size bir ev yapalım ablanla beraber Bandırma'ya. Sen ablanda kalırsın, oradan okula gidersin dediler. Bize Bandırma'ya bir ev yaptılar. Beni sanat okuluna, enstitüsüne yazdırdılar. Ben ablamla beraber orada ikamet etmeye başladım. Okula merak ettik. Okulu devam ettirmedik. Biz orada Bandırma caddelerinde gezerken bağlama merakına kapıldık. Birileri bağlama çalıyordu. Biz de bağlamaya merak ettik. Okulu erteledik. Bağlamaya devam edince okul aralarında, okul kısalarında köyde kalmaya başladık. Köyde kalmaya başlayınca ben o zamanlar 17 yaşlarında falan idim.
Ben bağlama çalmayı merak etmeyi bıraktık da bağlama imalatına başladık. Bayağı başladık bağlama imalatına.
Peki bağlama imalatına başladım dediniz. Şurada görmüş olduğumuz bağlamaları da siz mi yaptınız yoksa?
Evet, bağlamayı 1978 senesinde ben kendim imal ettim ve bu bağlamanın ticaretine geçtim. Bandırma'da askerliğimizi falan yaptık. Askerliğimize gelmeden önce Bandırma'da ikamet ederken bizim biraderin abimin düğünü yapılıyordu. Bandırma'da ablamın oturduğu yerlerde halamlar da vardı. Halamlar yanında bir düğüne bir arkadaş, kız arkadaş getirmişler. O kız arkadaştan biz orada tanıştık. Kız arkadaştan tanışınca bizim aramızda bu sefer bir sevgi bağı başladı. Biz orada o arkadaştan arkadaş olduk gerçekten. Birbirimize bağlandık. Yaşımız da ilerlemeye başladı. Bu sefer düğünden sonra biz evlenme telaşesine giriştik. İstettik. Dünür gönderdik. Vermediler dünürde. Bu sefer bizim de yaşımız askerliğe geldi. Asker mayanası olduk. Askerlik başladı. Kız arkadaş beni başladı. Sen askere gidersen beni başkasına verirler. Beni istettik, vermediler. Ne yapacağız? Dedik kaçalım. Vermiyorlar, istedik, kaçalım.
Kaçtı mı size?
Bu sefer biz tutunduk. Bundan kaçtık. Kaçtık ama onun yaşı 17 yaşında olduğundan, 18 yaşına girmediğinden bu sefer bizi kanuna müracaat ettiler. Kanun bu sefer dediler biz seni alacağız, anana vereceğiz, seni de cezaevine atacağız. Bizim arkadaş dedi, ben dedi, o beni kaçırmadı, ben onu kaçırdım dedi. Siz onu
Gönül rızasıyla geldim dedi.
Tabii. Bu sefer onu serbest bıraktılar, beni de serbest bıraktılar. Onu anasının babasının yanına gönderdiler. Bu sefer bizi de tutukladılar. Hadi bizi cezaevine attılar. Biz cezaevine girdik. Bizim arkadaşlar asker oldular. Biz cezaevine girdik. Bu sefer biz cezaevine girdik.
Ne kadar kaldınız cezaevinde?
Arkadaşlar asker oldu. Bu sefer cezaevine girince bizim arkadaş dedi ben istemiyorum dedi mahkemede.
Hayır, cezaevinde ne kadar kaldınız?
Cezaevineyken mahkemede istemiyorum dedi. İstemiyorum deyince bu sefer bize hüküm verdiler. Kendim kaçtım demişti daha önceden. Ben kaçırdım demişti. Öyle dediğinden dolayı bana hafif bir ceza verdiler. 10 ay gibi bir ceza verdiler.
Bu 10 ay cezanın 7,5 ayını bana yatırdılar. Ondan sonra 7,5 ay sonra bir gün kapı çalındı, dediler ya çık bakalım sen buraya. Çıktık, dediler ya seni çıkarmaya geldik biz. Ne, kimden? Ya dediler sizi evlendireceğiz. Evlendireceğiz, İşkuyusu gideceksin dediler. Allah Allah, İşkuyusu. Babamın ben ikinci oğluyum. Babam beni <laughs> oğul için canını vermiş. Ben dedim İşkuyusu falan gitmem. Yok dediler, gitmezsen cezaevinde yatacaksın. Bu sefer bir cezaevinden kaçmak için İşkuyusu gitmeye karar verdik.
Evlendiniz.
Bu sefer Bandırma'ya İşkuyusu gittik. Bana bir düğün yaptılar ama Bandırma'nın iskele meydanında. Diyeceğim, biz evlendik. Nikah koydular, evlendirdiler. Biz zaten hazır askerdik. Aradan 15 gün geçti geçmedi. Dediler hadi bakalım gel buraya. Ne oldu? Dediler hadi askere. Bu sefer bizi tren istasyonuna, Bandırma tren istasyonuna sülüşü elimize tutturdular. Dediler sen de Erzincan'a topçu eri olaraktan asker oluyorsun.
Türker amcamızın ailesi Bandırma sahilde kendisi için düğününü yaptı. Biz de kendisini o günlere döndürelim diyoruz ve o günü hatırlatacak güzel bir parça dinleyelim istiyoruz kendisinden.
Ela gözlüm ben bu ilden gidersem, ela gözlüm ben bu ilden gidersem, kudret kalemini takma başına, kudret kalemini takma başına. Beni ağlatırsa doyma yaşıma, ağla gözyaşını Melul melul. Beni ağlatırsan doyma yaşıma, ağla gözyaşını sil melul melul.
Türker amca, askere gittim dedin. Peki askerdeyken de müzikle bir ilgin oldu mu acaba? Neler yaptı müzikle alakalı?
Şimdi ben askere gittim dedim ama askere giderken yanımda Cümbüş'le beraber gittim. Nizamiye'de beni o kadar iyi karşıladılar ki oho dediler, bir sanatçı gelmiş buraya dediler. Bizi hemen kapıştılar. Biz orada senelerin 1961 senesiydi, ben oradaydım. 1961 senesinin yılbaşını yapmak için bizi orada evine davet ettiler. Biz orada evine gittik. Orada evinde bizi cümbüşle müzik yaptırdılar. O arada dediler ya buraya bir şey gelmiş, bestekar gelmiş dediler. Sanatçı Ankara Radyosu'ndan dediler, tanışmak ister misin? Demem ya, tanışılmaz mı ya? Ben asker arkadaşımla, müzisyenden tanışmak istemem mi? Arkadaşı bulduk, dediler ya sen nerelisin? Ben dedi Çanakkale'liyim, Çanakkale doğumluyum. Ben dedi Ankara Radyosu'nun sanatçılarından müdürüyüm dedi Ankara Radyosu'nun. Adım Teoman Aypal dedi, bestekar. O arkadaştan tanıştık orada. Onunla bir müzik yaptık. Zaten ben terhisim yaklaşmıştı. Terhis oldum. Terhis olduktan sonra Bandırma'ya evime döndüm. İsköy'e gitmiştik zaten. İsköy'e gidince bu sefer iş aramaya başladık. Geçim derdi başladı. İşler o kadar kötü ki iş arıyorsun bulamıyorsun. Ben ustayım ama ustalıktan iş bulamıyorum. İşçi kahvesine gidiyorsun. Ya işçi lazım oluyor. Bir kişi işçi lazım oluyor. 10 kişi birden koşuyor arabaya. Gittik dediler. Tayyare Meydanı'nda inşaat varmış. 6. hava üstünde Bandırma'da. Dediler orada bir inşaat varmış. Oraya gider misin? Ah be ya dedik, be ya iş arayıp geziyor zaten. Bindik arabaya gittik. İşe başladık. Taş işleyeceğiz, taş ödeyeceğiz. Dediler sen usta mısın, amele misin? Vallahi bana ne iş verirseniz onu yapacağız. Burada iş kıtlığı var zaten. Dediler madem şöyle bir gir bakalım, başla bir işe. Bizim sülale baştan zaten usta zaten. Sülaleden geliyor ustalık. Kimisi demirci ustası, kimisi arabacı ustası. Biz de babamızın yanında çalıştığımız için bayağı bir işler almıştık.
Babanız ne iş yapıyor?
Babam da usta, Abdullah Usta diye geçiyor. Babam Abdullah Usta diye öldü zaten, Allah rahmet eylesin. Hep buraları babamın eserleri.
Sonra girdik taş işine, o bizi beğendiler. El aleme 40 liraya yemeği veriyorlar, bana 50 liraya yemeği vermeye başladılar.
Sanatçı farkı.
Evet. Ondan sonra devam ettik. Ya bir gün eve geldim. O arada benim bir de oğlum oldu. O arada askerden geldikten sonra bir de oğlum oldu. Hüsnü isminde bir oğlum oldu. Eve geldim. Hanım nerede? Dediler hanım yok evde. Nerede? Komşuda. Ya ben işten gelmişim, yorgunum. Aldım bağlamayı elime. Acık dedim hanım gelene kadar biraz bağlama çalayım dedim yorgunlukla. O arada hanım geldi. Dedim sen nerede geçiyorsun ya? Ben işten geldim yorgun yorgun böyle. Ya dedi komşudaydım falan. Ulan dedim komşu sırası mı lan dedim. Tuttum bağlama yere bir patlattım. Bağlama paramparça.
Türker amcamız o öfkeyle bağlamayı yere atıp çıkmış. Ferhat'la Şirin misali kendini dağlara vermiş. Ama aradan 5 yıl geçmiş, kendisine yeni bir bağlama yapmış ve güzel güzel türkülerini çalmaya devam etmiş. Bakalım neler çalmış.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yarem azdırır.
Yaremi sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yarem azdırır, yaremi sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan aşağı aşar giderim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarımı bağlasalar, kırsalar demire, kırarım zinciri, giderim yâre. Kollarımı bağlasalar, sarsalar zincire, kırarım zinciri, giderim yâre.
Eşinden ayrıldıktan sonra Türker amcamız İstanbul'a gitmiş. Pek oradaki yaşantısından da memnun olmadığını düşünüp tekrar köyüne dönmüş. Peki bakalım ondan sonrasında neler olmuş, kendisinden dinleyelim.
Şimdi köye döndükten sonra burada babalarından, babasından, evinden beraber, babamızdan, annemizden, evimizle beraber birleştik. Burada tarla işlerine girişmeye başladık. Bir traktör aldık o zamanın gücüyle. Bir traktör aldık. O traktörle çiftçiliğe başladık. Çiftçilik yaptık. Çiftçilik yaparken biraz daha işlerini düzeltti Türker. Bu sefer kendime 1964 seneleriydi. Bir 70, 74, 64, 74 marka bir taksi alabildim. Çiftçiliğimden kazandığım parayla. O taksiyle bu sefer Tekrar Bandırma'ya döndüm. Tekrar eşimden 5 sene aradan sonra tekrar birleştirdim eşimden şeyimi. O zaman oğlumuz da 5 yaşına gelmişti. Eşimden 5 sene sonra tekrar birleştikten sonra bu sefer eşimi de aldım, köye döndüm tekrar. Bu sefer eşimle beraber birleştirdik işi. Eşimle beraber çiftçilik yapmaya başladık. Meyve dikmeye başladık. Arabamız da vardı. Arabamızdan da bu sefer arabayı daha değiştirdik. Bu sefer Kia diye bir marka, Panelvan diye bir marka araba aldık. Bu sefer yetiştirdiklerimizi hanımla beraber pazarlamaya başladık. Pazarlara gitmeye başladık. Karacabey'e pazara gidiyorduk. Bandırma'ya pazara gidiyorduk. Yani yetiştirdiğimiz şeyleri, sebzeleri, meyveleri kendimiz pazarlıyorduk. İşte bu arada ömrümüz böyle devam ederken işte yaşlar ilerledi. Çocuklar büyümeye başladı.
Bir Hüseyin diye oğlunuz demiştiniz.
Oğullarımız oldu. Oğlumuz oldu.
Bir daha mı var?
Arkadan bir daha oldu. İki oğlumuz oldu. Arkadan 3 tane de kız oldu. Bu sefer büyüdük. 5, 6, 7 <laughs> olduk mesela. <laughs> 5 tane çocuğumuz oldu. Bu sefer çocuklar kimisi evlenmeye başladı, kimisi karı istemeye başladı, kimisi kız istemeye başladı. Diyeceğim, biz bu sefer inşaatçılığı devam ettirdik. Daha büyüttük işi. Tekrar Bandırma'ya döndük. Bir mazi yani bir durum. Köye geldik, köyde o işleri bıraktık. Tekrar maziye döndük. Bu sefer ben büyük müteahhit olmaya başladım. Ya büyük kökten bina almaya başladım. Kökten Bandırma'da o zaman müteahhit nerede o zaman? Usta nerede? Kalfa nerede? Sayıyla saysan bulamazsın öyle. Şimdiki gibi herkes müteahhit olamıyor, herkes kalfalık yapamıyor. Ben Bandırma'nın o zamanlar menşur bir kalfası oldum. Usta kalfası. Kökten bina almaya başladım. İşe devam ettirdik. Büyüttük işleri. Ondan sonra işi Karacabey'e götürdük. Karacabey'de bir bina yaparken bizim akrabamızdı binayı yaptığımız kişi. Benim şeylerimi vermemeye başladı. Ben de öfkeyle bu sefer işi bıraktım. Elimdeki takımımı, taklatımı, inşaat malzemelerimi sattım. İnşaatçılığı bıraktım. Bu sefer tekrar gene köye döndüm.
Peki Türker amca, senin kendi köyüne de yaptığın inşaatlar oldu mu acaba?
Şimdi ben kendi köyüme döndükten sonra bizim burada annemle babamla beraber bir yerde kalıyorduk. Aynı evde kalıyorduk. Bu sefer bize o ev dar gelmeye başladı. Ben bu sefer kendi başıma bir ev yapmayı düşündüm köyüme. Şurada kendime bir ev başlattım. Kendime bir ev yaptım burada.
Kendime ev yaptıktan sonra komşular dediler ya sen büyük usta olmuşsun, bizim de yapılacak işlerimiz var dediler. Bu sefer muhtar, köyün muhtarı benimle ilişki kurdu. Dedi dayı biz köy konağı yapacağız. Yapar mısın dedi. Dedim yaparım, niye yapmayayım ya, parayla değil mi bu? Bu sefer köy konağını, Doğula köyünün köy konağını inşa ettim. Köy konağını bitirdikten sonra benim ablalarımın inşaatları vardı. Hemen köyün girişinde burada. O köyün girişindeki iki katlı bina, köy konağı da iki katlı bir konak oldu. Ablalarımın inşaatını yaptım. Köyde 3-4 tane binam oldu. Başladılar ya benim işim de var, o diyor benim işim de var. Bu sefer bir iki iş almaya başladık, işi büyüttük. Ondan sonra biz baya baya işler yapmaya başladık. Gene inşaatçılık yürütemedik. Gene çiftçilik yaptık. Bu sefer büyük bir traktör aldık. Ortak bir traktör aldık o ablalarımla, eniştemlerinden beraber. Çiftçiliğe devam ettik. Çiftçiliğe devam ederken bu sefer yaşlandık. Çiftçilik devam etti, pazarcılık devam etti. Pazarcılık devam ederken bir gün pazara gittik. Pazardan gelirken bizim arabamız motor yaktı. Su kaynattı. Arabamız motor yaktı. Biz pazarcılığı da bıraktık, işi de bıraktık. O aralarda da emekli olduk. Emekli maaşımızı alıyoruz şimdi. Devam ettiriyoruz yine. Motor yakınca bir traktöre bağladık arabayı. Çektik köye getirdik buraya, evin yanı başına arsaya bıraktık. Biz pazarcılığı bıraktık. Pazarcılığı bıraktık. Emekliliğimiz vardı. Emekliliğe devam ederken bir kurban bayramı saat ikinci sıraları, ikinci günü kurban bayramının bir sofra başında yemek yerken rahmetli eşim benim kucağıma yıkılıverdi. Ya ne oldu? Felç geçirdi. Felç geçirdi. Bu sefer hanım doğru Bursa'ya devlet hastanesine 8 gün hastanede kaldı orada, komada. 8 gün sonra hanımın da ölüm haberi geldi. Bu sefer hanımı da kaybettik.
Başınız sağ olsun.
Onu mezara koyduk. Mezara koyduktan sonra hanım öldü ama ikinci defa da ben de öldüm. Haliyle o sefer ben ufak tefek ceviz bahçelerinden, zeytin bahçelerinden oyalanmaya başladım.
Evimizde burada oturduğumuz evde bu sefer bir borçtan dolayı evi de aldılar. Biz bu sefer evimizin yanında benim ardiye olaraktan kullandığım bir ufak odam vardı. O odamı, şimdiki içinde bulunduğumuz odamı ev haline getirdim. Şimdi tek başıma burada bu odamda oturmaya çalışıyorum. Çocuklarım birisi İzmir'de oturuyor, birisi Bandırma'da oturuyor. Ara sıra onların yanına gidiyorum, onların yanında kalıyorum. Kızlarım var. Kızlarım kimisi Marmaris'te, Muğla'da, kimisi Bandırma'da. Ben de burada tek başıma bu odamda hayatımı bir götürmeye çalışıyorum işte.
Anadolu Aynası ekibi olarak kendisine çok teşekkür ediyoruz. Son olarak kendisi bizlere kemanıyla neler çalacak bakalım.
Sesimde şarkısı aşkın figan olup gidiyor. Figan olup gidiyor. Bahara ermezdi mevsim, ziyan hazan olup gidiyor. Ah, bahara ermedi mevsim, hazan olup gidiyor.
O bitmeyen geceler hep ziyan olup gidiyor. Ah, o bitmeyen geceler hep bir an olup gidiyor. Böyle mi esecekti son günümde bu rüzgar? Son günümde bu rüzgar.